Hanımlar, beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz efendim? Ee, umuyorum keyifleriniz yerinde olsun. Size pazar, bana cumartesi sabah altı otuz üç. Neden? Çünkü ben bir saat sonra yola çıkacağım. Ve bunu yüklemem lazım bir şekilde ki size ulaşsın. Haliyle biraz kısa video olacak ama en azından bu pazar elvansız kalmamış olacağız. Merak etmeyin, bunun yanında Borderlands finali de geleceği için beni affedersiniz kısa bölümü. Evet, düşündüm çekeyim çekmeyeyim, aceleye gelir gelmez ama görevlere baktığımda şu Urag'la konuşmam gerekiyor ya, bu çalışmaları bulduk. Urag'a da teslim edeceğiz. En azından şu görevi tamamlayalım. Biraz sonraki görevler hakkında beyin fırtınaları yapalım. Ondan sonra ben önümüzdeki hafta gideyim, okları toplayayım. Çünkü yorumlara yazmışsınız buradan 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 alırsın diye. Kayda girmeden hepsinden okları toplayayım. Bunlar ne lan? Mesela ırkın gatı niye temizlememişim? Bak gene lafım yarıda kaldı. Kendi lafımı şey yaptım. Neyse. Koleje gidiyorum ben o sırada. Ha. Ee, okları mokları toplayayım. Ondan sonra yan görevlerde savaş görevlerini yapalım. Teslimat görevlerini yapalım. Hani bu hafta kısa gelecek, biraz hayal kırıklığı olacak ya size. Kızıp küsmeyin. İşte malum durumlar yani. Şehir dışına çıkacağım. Önümüzdeki bir sonraki bölümde yani, ki önümüzdeki hafta oluyor evet. üç dört görev birden bitirip size kendimi öyle telafi edeyim. Savaşalım, teslimatları yapalım. Şu bitmeyen, şu ya bitmeyen dediğim şu çeşitli görevler var ya, buradan beş altı tane abartıyorum. üç dört tanesini temizleyeyim. Sonra bir üç dört daha, sonra bir üç dört daha, ta ki burada bir şey kalmayana kadar. Çünkü o vakte kadar haritada bir sürü yer keşfederiz. Merak etmeyin. Bu Skyrim bitmez ya, bitmiyor. Çok şükür.
I'm sure you've made note of who's been the most
Kanka hiç onu be. Hiçbiriniz ya hiçbiriniz bana yardımcı olmadınız.
helpful during your time here, Archmage.
Yok kim sana yardım etmiştir biliyorsundur da fındık da fıstık da. Bu arada gözler biraz kızarık, uykusuzum haliyle. Yolda uyuyacağım. beş altı saat camış gibi uyuyacağım. Nereye gittiğimi büyük ihtimalle hafta sonu Instagram'dan, Twitter'dan bir yerden öğrenirsiniz. Sürpriz olsun şimdi. Hatta bu video geldiğinde öğrenmiş de olabilirsiniz. Aa, çok enteresan olacak. Şimdi düşününce. Evet canım. Şu Skyrim motorunun her kapı açıldığında yüklenmesi ve adamların iki bin on altıda bu oyuna şey yapıp remaster yapıp hala tabi bunları çözmemeleri. Çünkü aynı motor üzerine. Bir update yapma ya da yeni bir kodlamaya gerek yok. Görsel birkaç bir şey atalım. Ondan sonra yetmiş liradan kitleyelim. Ulan Bethesda. Bir de V R'ını yapıyorlar utanmadan. Neyse. Evet müdür, sadece sana bu kitapları vermeyeceğim. Dahasını da vereceğim de al.
Archmage or not, my rules about books still stand.
Tamam tamam, Archmage'in bu buranın dekanı benim ama tamam. He he kralsın.
All this knowledge might have been lost.
Al sana Shalidor parçalarından birkaç tane daha.
Excellent. I'll start translating it.
Shouldn't take me more than a day or two.
Tamam. Yaptın mı görevi? Dur bakayım, çalışma tercümesinde bir gelişme var mı?
I only just got my hands on it.
Daha yeni aldım.
It only works so quickly.
Tamam tamam. Yani hani ekstradan bir şey e, beni soydaş mı yapabilir misin? Ekstradan bir görev isteyecek mi diye sordum da.
Trust like that is not freely given.
Soydaş nedir ki yani, ne kadar şeye ihtiyacım var?
I have a few things laying around that weren't worth adding to the collection.
Yok, ben de kitapları al diye veriyorum ya.
You may look through them.
Al, bir liradan al. Al, maksat kendi kütüphanemize faydamız olsun. Bunun bu soydaş hikayesini bana yorumlarda bir anlatabilir misiniz? Yani tamam, Gece Ana, şey, Thieves Guild, ne hırsızlar loncası. Bunlar kardeşlikler, loncalar. Bu da öyle bir şey mi? Hani şu anda neleri biliyoruz? Evet, gece, Gece Ana'nın şeyi neydi ya? Assassin şeyi, suikastçı birliği, hırsızlar loncası, şeyde yoldaşlar var. Ee, bizim orada. Whiterun'da, Akçay'da. Mesela bunun soydaş neymiş? Bana bir anlatsanıza. Ya maksat onu da yapmış olalım. Soydaş da olalım. Nedir yani? Sonuçta ben ben yolumu bulsam önce. Ben eğer Ejder Doğansam, ben Dovakinsem, ben birleştirici olurum kardeşim. Her türlü birleştirme. Evet, tepeden atlayacağım. Bulamadım yolu, kaydedip tepeden atlayacağım. Yok ya. Bir dakika, bu nasıl bir kapı ki? Şey yok. İncecik. Aşağı uzan direkt merdiven bu aslında. Ha. Evet, bu arada oradan atlayamadım. Yemedi. Elementler salonu. Elementler salonunda benlik bir şey yok. Burası benim odam aynı zamanda. Niye? Ben dekanım çünkü. Yalnız çıkamıyorum ısrarla ya. Olamaz böyle bir şey. Sır, Harry Potter tamam, Sırlar Odası. Ay. Bir de gereksiz bir alerji başladı duş aldıktan sonra, anlamadım bu işi. Sana buradan geldim ben. Allah'ım. Hah. Şükür. Bir an çıkamayacağım diye çok korktum. Ki yine de çıkamadım zaten. Ya editlettirtme bana, vaktim yok. Allah'ım, kendimi atsam. Bir dakika ya, ben niye kasıyorum ki? Ben niye kasıyorum ya? Bana ne ya? Seç görev seç kardeşim. Ha, kara ruh cevheri olayını söylemişsiniz. Birkaç arkadaş da şey demiş. Ulan o kadar zamandır oynuyorsun bilmiyor musun diye. E, kardeşim yani haftada sen de haftada bir oyna dört yıl boyunca sen de bazı temel şeyleri unutabiliyorsun. Bu işler böyle. Barenziah taşını geç. Gece anaya yaklaşmam. Düşüş zaten şey. Vadi Kent Ayaz tuzunu Arcadia'ya versem mesela. Çeşitli görevde seçim gösterecek mi? Bir dakika, bana bir kısa yol söylemiştiniz. Bunun üstüne gelip M'ye basınca mı?
Hallelujah girl. Tamam. Şuradan şey yaptırayım, yardırayım ya. Ya bak mesela bunun için bana kızabilirsin. dört senedir oynuyorsun da bu kısa yolu nasıl bilmiyorsun sığır diyebilirsin. Ben de vallahi bilmiyordum hacı ama öğrettiğin iyi oldu, Allah razı olsun derim sana. Ama sığır deme gene de. Ay bu vamp öf. Öf. Neyse. Bir görev yapalım hadi. Yani tamam, nasıl ya? Şeyin içinde miydi? Ya bileydim içine giderdim. Ben yanda bir yerde sandım. Hep aynı haltı yiyorum ya. Neyse tamam. Buradan tekrar fast travel ayıptır yani. Arkadaşım. Aha buradan giriş vardı lan sanki. Yokmuş. Dedim ya. Hani vakit dar. Bunun yüklenmesi lazım. Biraz kısa tutacağım. Ne kadar gereksiz uzatma şeyi varsa da şu anda yapıyorum gördüğünüz gibi. Müthiş. Böyle ya, şartlayınca böyle oluyor kendini. Bulamıyorum girişi ve bulamayacağım da. Adım gibi biliyorum. Yok. Ne yapacağım? Gene aynı şeyi yapacağım. Gir güzel kardeşim. Gir. Nasıl ya? Bir dakika ya. İçeride sağda bir yerde yani. Allah Allah. Yok kafaya taktım, bir dakika tamam. Girişi tamam, giriş bura zaten. Surların içinde sağda bir yerde. Doğru anlıyorum değil mi? Yoksa ulan bir ayaz tuzu vereceğim kıçı kırık. Ayaz tuzunu da aldım mı ne yaptım tam da bilmiyorum ama gösteriyor diye şey yaptık, kabul ettik. Mesela şu anda meraktayım. Bak buradan da içeri giriyorum. Ha gösteriyor evet. Akçay'ın içindeyim. Şey Allah'ım ya. Bilmiyorum ben bu bu oyunun harita ve yer gösterme, waypoint verme şeyinde hala bozuk olduğunu düşünüyorum. Abicim Ayaz tuzunu Arcadia'ya ver diyor. Tamam bak çok dikkatli bakınca evet surların içinde gözüküyor. Kabul ediyorum. Ama bu waypoint'i buraya vermeyeceksin kardeşim yani Akçay göstereceksin. Ben de oraya geleceğim. Anlaşılmıyor çünkü haritadan. Ama tamam. Hadi kötü adam ben olayım.
Divine smile on you, friend.
Tamam. Şu tuzu verelim de. Bir tuz, bir tuz için birbirimizi kırmayalım arkadaşlar.
You can spend it on drinks at the Bannered Mare.
Evet evet evet.
If it's food you need, ask for that instead.
İsteyince yemek veriyorlar mıymış? Hiç bana inandırıcı gelmedi. Arcadia'nın kazanı. Maksat bir yan görevi daha temizleyelim. Milyon tane yan görev yapmış olalım. Milyon tane senaryo görevi yapmış olalım. Aşkısı.
You look rather pale.
Don't like those eyes you got.
Senin için biraz ayaz tuzum var.
That Ah, splendid, splendid.
Güzel.
It's for a special brew I'm working on.
Özel bir içecek içinmiş. Aşk iksiri.
A love elixir like none other.
Farengar üzerinde test edersin. Kim bilir ne zaman aldım ben bu görevi.
Maybe I test it on Farengar first.
Farengar kim hatırlamıyorum bile.
Oh, but I suppose you expect some compensation.
İnşallah mikrofon boost'u uçmamıştır.
Um, here.
Neyse.
These potions should suffice.
Kısarsınız sesi. Bazen sapıtabiliyor ya mikrofon boost'u. Kısa görünmezlik, kuvvet iksiri, yanılsama. Tamam peki.
Come back anytime if you need a remedy.
Eyvallah. Maksat senle de merhaba merhabamız olsun. Yani küçük esnafla muhabbetimiz olsun. İşler yürüsün. altmış F P S. Ha bin seksen kayıt isteyenleriniz var arada. Onu da yapabilirim. Yapabilirim de hani. Ya onu söyleyin. Gerçekten bin seksen izleyebilecekseniz ben Skyrim bir, zaten YouTube'a özel çekiyorum. bin seksen altmış F P S çekebilirim. Ama hani dört yüz seksen maksimum yedi yüz yirmi zorluyorsanız gerek yok yani. Ama neden olmasın? Bunun için geç de bir sonrakini. Şimdi aklıma geldi çünkü. Evet, başka. Aa, onu dağıtmam. Oblivion'ın suları, Vadi Kent'teki yüz oymacısı. Mesela bastım M'ye. Dur bir seçeyim de görevi. Dur dur dur. Görevi seçtim, bastım M'ye. Gösterdi. Vallahi da gösterdi. Hırsızlar loncasına gidelim. Yüz oymacısını da bulalım. Bu iş çok kolaymış ya. Ben fıt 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 şey yaparım. Yani yirmi dakikalık bölümde size yaparım görevleri. Tahminlerime göre arka of gece olunca çok güzel gözükmüyor mu? Yüzde altmış yok yüzde yetmiş beşini falan açtık biz bu haritanın. Daha şuralarda çok yer var. Daha bizi bayağı bir götürecek. Şeyde yapılmamış görevler var. İkinci yavrucağımızı evlat edineceğiz. Kendimize ev, evi yapacağız daha. Çok işimiz var ya. Of çok işimiz var. Ben ne yapıyordum? Bura ne kadar güzel. Bak. Special Edition'da bu efektleri şey koymuşlar. Ben tabii modsuz oynadığım için. Alın beni içeri. İçeride herhalde değil mi? Vadi Kent'teki yüz oymacısı. Görevi nerede gösteriyor? Hırsızlar loncasının... Hayır. Görevi göstermiyor. Ben bulacağım. Dur bakayım bir loncaya girelim ya. Şş. Bir sen hayırdır yapalım. Bir girelim lo- şeye de.
Tabii yükle lütfen. En az on beş saniye yükle Skyrim. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan?
Ha. It's good to see you in one piece, lass. I just wanted to give you a proper thank you for everything you've done.
Babandır evlat da neyse. Bir nov. O kadar iş yaptık.
The guild is back on its feet again, and on its way to a prosperous future.
Ne iş yaptım ben bunlara ya? Ha, bunların o şey görevi, bülbül görevi galiba.
What's become of the skeleton key?
İskelet anahtarı verdim, verdim tamam.
That's it then. After all those years of helplessly watching the guild decline.
Verdik. Tribün baskısıyla, taraftar baskısıyla verdik.
I'm confident that with you in charge, we'll strike up more gold than we can possibly spend.
Benim liderliğimde daha çok altın olacak. Hırsızların da başındayım. Suikastçilerin de başındayım. Kolejin de başındayım. Şeylerde, yoldaşlarda başa geçtim mi? Şimdi nerede olacaksın sen?
I'll be down here, trying to coordinate everything with Del. If you still feel like doing some jobs, I'm sure Del...
Delvin. Ha evet evet.
Either way, it's been a pleasure, my friend. Here's to the future of the guild. May it last another thousand years.
Loncanın bin yıl daha ayakta kalsın inşallah diyeceğim de hırsız loncası neyse. O da bir meslek sonuçta. Böyle dönemlerde.
Good to see you again, friend. Need something?
Yok yok bir şey yok. Sen?
What's up? A lot of people are beginning to get impressed with you here. Me.
Evet, benden etkilenirler de ben sizden etkilenmiyorum ya.
Just wanted to let you know.
Onu ne yapacağız?
Find me if you need more monsters.
Ön tarafına gidiyoruz. Arka tarafı oluyor daha doğrusu. Nereden baktığına göre değişir. Sıçan yolu tünelleri. Hatırladınız mı buraları? Oynayanlar hatırlıyordur. Tehey. En son rahat bir yıl önce gelmiş olabilirim buraya. Bir yılı geçmiştir. Vay be. Böyle değişik bir yoldan çıkayım dedim. Bu tuzaklar artık aktif değil. Açtığımız kapılara. Bak, Skyrim'in bu özelliği güzel işte. Yaptığın şey sabit kalıyor. O dünyada sabit kalıyor. Tam taş köprüye de gidip o şeyi halledeceğiz. Ee, adını getirin. Tavamıza, tenceremize bıraktığımız süpürgeye bakacağız. Buralardan gideyim istedim ya. Böyle bir gezmiş olalım. Şey yapalım. Eski... Lan! Korkutma beni. Eskileri yad edelim. Farkındaysanız vantilatörüm çalışmıyor. Size kıyamıyorum çünkü. Sıçan mıçan çıkmasın. Kayboldum değil mi gene ben? Evet, o zaman da kayboluyordum. Yine kayboluyorum. Ben burada hep kayboluyorum ama şu ana şey değil yani. Hep de kaybolmaya devam edeceğim. Olsun. Bir şey yapmış olduk. Görmüş olduk. Buradan direkt çıkamıyorum galiba Fast Travel'la. Çıkarttırmayacak. Goddammit. Neyse, geldiğimiz yoldan geri gideriz.
Hop. En azından backtrack yapabiliyorum. Evet. Bura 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 bura. Bu kim lan? Seni ne zaman öldürmüştüm ben? Ben mi öldürdüm bu kuzeyliği? Haberi olan, hatırlayan var mı? Ben mi öldürdüm bunu? Yok lan, bu zaten ahı gitmiş vahı kalmış ya. Teyzem. Tuzaklar. Tekrar şuradan da dön. Aşağıdan bir yol var ama riske girmeyeceğim. Biz gene bir tur attık işte sıçan tünellerinde şey yaptık. Geldik.
Still have quite a good bit of jobs available if you're looking for something concrete.
Delvin. Yok yok kardeş, senden de iş almak istemiyorum. Senin Galatil.
What have you done to yourself? I cannot work with you in this state.
Seninle bu durumda çalışamam gece gezgini.
Right.
Niye? Bu hep şımarık olan değil miydi? Aa! Buldum ya lan. Vadi kentteki yüz oymacası. Duyduğum yüz oymacası sen olmalısın.
I once practiced my art in the salons and manners of Tamriel's great and good.
Evet, sanatımı bir zamanlar Tamriel'in haşmetli salonlarında ve malikaneler he he sergilerdin tabi.
But no matter, the greatest artist are
Ah, just got
Tabi mükemmel sanatçıların değeri vaktinde bilinmez.
not. But my techniques only work on the living, not those that have crossed over into
Writes himself.
Well, if you
un...
E tattım.
like, I'll be happy to take over the operation for you.
Need something?
Take the source off your hands.
E, bu muydu?
And lose out just when the going is getting good?
Bir dakika, birinin gö birinin görünümünü değiştirmeyi...
This is true, but my techniques only work on the living. You've chosen a different path.
Aa, ben tipimi değiştirmece.
I've not always been a ragged bag. I studied with... I count the nobility of both the Empire and I have fallen so low that I must justify myself to a wanderer in the sewers of this backwater of a
He, orada burada çalışın, İmparatorlukta, Dominion'da so he he. Bu
Now get out of my way.
world.
ya bir susar mısınız? Bu benim düşündüğüm şeyimi yapıyor.
Yes?
Yapıyor mu daha doğrusu? Hayır, ben kendimden memnunum. Ben yüzüme ne olmuş ya? Ulan sinir stres gene, neyse geçer. Şey ya düşündüğüm şey mi? Onu söyleyeyim.
Make it quick.
Yapmayacağım. İşim olmaz. İşim olmaz da yani. Evet bak, görev silindi. Bunu da bulduk. Onu siz yorumlarda söylersiniz. Başka. Yoldaş lideriyle konuşmam. Haran adlı kişiye Ranmir'in icabına bakıldığını söyleyebiliyor muyum mesela? Söylüyorum. Aa, buradan gidemem. Tamam, bunu da çıkaralım aradan. Ha, çok iyi lan. Başta batırdık ama sonra güzel
All right.
So, feeling loose?
bulduk yolları.
How about you run a job for me?
Biraz da şansa. Lavek sen ne yapıyorsun?
Need a few spare septims? Got the cure right here.
Yok yok, iş istemez senden. Alayını satın alırım da şey yapmıyorum elli bin altınımla. İşim olmaz.
Don't give up now. There's plenty of room.
Hayır, sıçan yol değil ya. Arka çıkış neredendi kardeşim? Şuradan mıydı? Ha. Sıçan yol tünelleri diyor. Ulan gene aynı. Ama çıkışı da orada gösteriyor.
Yo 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 no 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 yemezler. O zaman sıçan yolundan ne? Tamam. Buranın sahibi, ağası, paşası sensin. Bilmen lazım.
Still have quite a good bit of jobs available, if you fancy extra coin.
Senin arkandan hayır. Sıçan yol tüneli değil.
Ready for some work, or are you just gonna wander around all day?
O zaman sıçan yolunun kendisine gidiyordum. Tünelleri değil, kendisi. Yani burası, buradan da yukarı gibi. Evet, yukarı. Hayda. Ayvayı yedim. Daha doğrusu siz ayvayı yediniz. Çünkü ben ne yapamıyorum? Yolu bulup buradan çıkamıyorum. Fast travel da yapamıyorum. Dolayısıyla kim kanser oluyor tahmin edin. Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Tamam, şuradan da. Tamam, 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 tamam. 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 Sen, evet, aynı yere geri döndüm. Vallaha. Tamam. Pekala. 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 Sorun değil. Derin nefes alın. Derin nefes alın ve bir buçuk dakika ileri sarın. Eğer farklı bir yerdeyseniz hemen bir buçuk dakika geriye dönün. Demek ki doğru yolu buldum. Ben o sırada rahat rahat şey yapayım. Allah'ım yarabbim. Neden böyle oluyor? Hayır, bura değil. Buradan çıkmadım. Bak buradan da iki taraftan da yol gösteriyor. Ama çıkamıyorum. Hah. Oh. Ulan keko gibi bir buçuk dakika ileri gittiniz değil mi? Nasıl geri geldiniz ama yavrum benim. Biraz güvenmeyi öğrenin arkadaşlar. Biraz güvenin. Kaç yaşına geldiniz? Biraz güvenin. Ya bırak vampiri şimdi.
Wait, I know you.
Ee, tanıdığında ne oldu? Senin burada ne işin var bir kere ya? Burası bizim gizli girişimiz polis hanım.
Damned hag ravens have infested the place.
He he tabi. Oldu oldu, dururum. Hı hı. Aa, ayıp ya. Bizim gizli sen... Bizim gizli girişimizde polisin ne işi var arkadaş? Ben anlamıyorum ya. Bir şey demiyorum ama yani ayıp, özel hayata gizliliğe bir saygı. Allah aşkına yorumlarda bir buçuk dakika ileri alanlar yazabilir mi? Sadece meraktan. Merak ettim. Kaç kişi o şeye sardı, ileriye sardı bana güvenmeyip. Benim muhteşem mantık yürütmeme şeyime güvenmeyip. Hacım sen... Aa kız.
Just say the word if you need a drink or something.
Haran.
Ranmir beg a drink from you yet? That's all a waste of money.
Renner yok, içki dilenmedi. Borcunu ödemeye razı oldu. Ayol.
Thank you. He's not a bad man, just bad with his coins and his drink.
Teşekkürler. Kötü bir adam değil o. Sadece parasıyla ve içkisiyle kötü durumda.
My husband Dagger could tell you stories I have a couple of Ranmir's things that he traded to us back when he was still paying regularly.
Kocam Dagur sana hikayeler anlatabilir. Aa bir de haraç şey, şey tutmuşlar.
What say you burn?
İmparatorluk bilekliği, demir cenk baltası. Burası neden boş peki?
You mean the inn? Suppose it's the same answer either way.
Kışhisar'ın talihi kötü gidiyor.
Winterhold's fallen on hard times.
Ma- yıl, halk yıllar önce mallarını toplayıp gitmiş.
Few of us are either too stubborn or too crazy to go, so we do our best to make a living.
Ama güzel mekan yani.
Not much. Very little money passes through Winterhold anymore. But if there's one thing you can count on, it's folks needing a drink now and then.
Kim çalıyor? Tamam, kulaklığım takılı değil, biri müzik çalıyor.
Now here's a woman I'm glad to see.
Müziği kimin çaldığını şu anda şey yapamıyorum ama hafif de olsa size gelmiştir. Bu ateşin başında sizlere veda edeceğim. Bakıyorum yirmi üç yirmi dört dakika olmuş. Dediğim gibi bu haftalık arada oluyor böyle. Affedin ama üç tane görev tamamladık. İyi ya da kötü. Önümüzdeki bölümde daha çok görev yapıp daha çok yer keşfetmek umuduyla. Hepinizi kocaman öpüyorum. Önümüzdeki pazara kadar sevgili Skyrim severler. Esen kalın.